RİFAT SERDAROĞLU, on üç Mayıs iki bin yirmi beş, rifat serdaroğlu nokta net. Tek millet, tek devlet, tek vatan, tek bayrak, tek dil. Millet iradesinin mutlak üstünlüğü, egemenliğin kayıtsız şartsız Türk milletine ait olduğu ve bunu millet adına kullanmaya yetkili kılınan hiçbir kişi ve kuruluşun bu anayasada gösterilen hürriyetçi demokrasi ve bunun icaplarıyla belirlenmiş hukuk dışına çıkamayacaktır. Anayasa Başlangıç Emri. Herkesin etnik kökeni, inancı, ana dili, kültürü onun onurudur. Toplumun her kesimi ve devlet buna saygı duymak zorundadır. Ayrıca devlet vatandaşlarının bu onurlarını yaşatmalarına yardım ve destek verir. Türk milleti çatısı altında kardeş olmanın ve herkesi kucaklamanın ilk şartı budur. Emperyalist saldırıları bu şekilde durdurabiliriz. Doğru Parti. Başlıktaki tek millet, devlet, vatan, bayrak, dil sloganını en çok kullanan Cumhurbaşkanı Erdoğan'dır. Bu ilkelere bağlı olduğunu, korumaktan asla vazgeçmeyeceğini defalarca televizyonlarda, meydanlarda haykırdı. Anadolu'da keçi çobanları sürülerini yönlendirmek için büyüt diye bağırırlar. Çokça yalan söyleyenler için Kırşehir köylerinde şöyle bir yakıştırma yapılır. Bunun her büyüt dediği keçi olsa dağlar taşlar keçi dolardı diye. Gerçi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yalan söylediği görülmüş değildir ama uygulamalar bazen insanları yanıltabiliyor. P K K narko terör örgütü lideriyle Erdoğan-Bahçeli ortaklığıyla yapılan anlaşmaya göre tek millet kalkacak, yerine Türkiye halkları gelecek. Tek devlet kalkacak, yerine federal devletçikler olacak. Tek vatan kalkacak, yerine ortak vatan gelecek. Tek bayrak kalkacak, yerine şimdilik çift bayrak olacak. Bayrağın sopası. Tek dil kalkacak, Arap'ın yalellisi ve Kürtçenin üç lehçesi konuşulacak. Türk milleti birbirleriyle ancak İngilizce anlaşabilecek. Ama Erdoğan ve Bahçeli yes ve no'dan başka bir şey bilmedikleri için eğer yaşarlarsa kuş diliyle konuşabilecekler. Tabii tüm bunlar ileriki günlerde ülkenin her köyünde, kasabasında, şehrinde Ulus Birlik, Kurtuluş İttifakı ve Atatürkçü çok sayıda parti ile sivil toplum kuruluşları tarafından anlatılacak ve Türk milletinin kararı olarak hem saraya hem de Abdullah Bahçeli'ye milyonlarca imza ve yurttaşın eşliğinde takdim edilecek. Görelim bakalım Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Türk milleti mi kazanacak, İsrail, Amerika, İngiltere'den oluşan küresel çete ve yerli milli elemanları mı? RİFAT SERDAROĞLU.